Mantı ne annem?
Bazen çok acı yapmıyor.
Çok acı, güçlü yapmıyor.
Evet.
Hı. Anneannen acı mı yapmış?
Evet.
Ay söyle anneanne neden acı yaptın de.
Anne neden acı yaptın? Anne neden acı yaptın? <laughs> Diş yapmıyor nene.
Efendim?
Diş yapmıyor.
Güçlü yapmıyor.
Evet.
Ha. Yersen güçlü olursun ama bence.
Neden?
Mantıdan.
Yok.
Hı. Ayça'ya verir mi? Güçlü olsun mu?
Ama Ayşe'nin ağzı yana.
Yanmaz. Ayça seviyor acı.
<laughs> Sütünce ver.
He?
Sütünce.
Süt önce verim.
Evet.
Hı. Sen pekmezli çay içtin ama.
Ama.